Senhores passageiros, solicitamos que se acomodem rapidamente em seus assentos para darmos prosseguimento ao nosso voo. Obrigada.
Kim like attı bilmiyorum ama hoş geldin diyelim. Bir de yazarsan çok mutlu olurum. Tugay'cığım hoş geldin ya. Can kardeşim benim. Eu vou para São Paulo. Tugay. Ben attım ben demiş. Eyvallah. Bir 5-10 dakikalık yayın atacağım ya. Çok fazla uzun tutmayacağım. Müdavim geldi. Çayları benden o zaman. Kebaplar da benden. <laughs> Ay ay. Bak. Buhar sistemine bak. Bakayım. Aynen. Bak şu gördüğüm buhar atıyor ha içeriye. Soğuk şeyini soğuğunu dışarıya bu şekilde atıyor. Güzel yapmışlar ama. Aklıma Türk Hava Yolları gelmiş. Bu uçağa binince. Ne zaman kalkıyor? Normalde kalkması gerekiyordu ama 4 dakikası var. 10 dakikayı bulur. 10-15 dakika.
Tripulação, embarque finalizar.
4 saat tutacağız bakalım ya. Cam tarafı denk gelmedi bize. Denk gelseydi. Cam tarafı çok güzel oluyor ya. Brezilya'nın manzarası biliyorsun havadan seyredilir. Selamünaleyküm demiş. Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Abone, beğeni, yorum, paylaşım için desteklerinizi bekliyoruz. Yusuf Eymen adı güzel. Hoş geldin. Tekin selam demiş. Selam. Demin her yer orman çok güzel olur izlemesi. Aynen mükemmel oluyor ya.
Senhores passageiros, solicitamos que se acomodem rapidamente em seus assentos para darmos prosseguimento ao nosso voo.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Obrigada.
Sibel merhaba. Teşekkür ediyoruz. Sağ ol, var ol. O uçak. Aynen uçak. Uçacağız. Haçan uçacağız abi böyle São Paulo'ya doğru haçan. Tek tek Türk benim uçakta. Benden başka Türk yok. Nasılsın demiş. İyiyiz. Bir Türk bulsaydık iki muhabbet ederdik. Selamünaleyküm, aleykümselam, hoş geldiniz. Ben de Beşiktaşlıyım. Evet, Beşiktaş. Lan bizim para nerede lan? Heh, cebimizdeymiş. Para gitti zannettim bir anda. <laughs> Hissetmeyince şeyini, ağırlığını Tugay. Ben Beşiktaşlıyım.
Sen bana aşık olma ya. Abi beni de mod yap. Yapamam abicim. Kusura bakma, Galatasaray'a selamlar. Abi dur dur gözünü seveyim. Paranın ağırlığını hissetmeyince dedim yürüttüler mi para gitti mi dedim. Bir anda böyle oldum. Yoksa hiçbir işimi halledemem. Havaalanında yatarım vallahi. Otele de gidemem. Guarulhos'ta uyumaya devam. <laughs> Ayın 26'sına kadar. Ya sakin demiş. Eyvallah, sakin oluruz. Evet arkadaşlar. 42 kişiyiz. 2 like var. 2'si 60, 40'ı yok Tugay.
Tripulação, portas em automático.
Arkadaşlar abone, beğeni, yorum, paylaşım için desteklerinizi bekliyoruz. Destek olursanız çok mutlu oluruz. Mod yapar mısın? Sevgili olalım mı? Olamayız. Niyazi sen ne ayaksın lan? Lan faresi. Evet 55 olduk Samsun. Uçak kalkıyor Tugay. 2 dakika sonra tam vaktinde kalkıyor. Hatta bir dakika da erken kalkıyor Tugay. <laughs> Neyse kalkışı gösterelim, ondan sonra yayını kapatalım. Evet arkadaşlar, abone, beğeni, yorum, paylaşım için desteklerinizi bekliyoruz. Vay, İnşallah. Latam biraz sıkıntılı bir firma da Tugay. Yani böyle biniyoruz ama bilmiyorum. İnşallah inerken de sağlam ineriz. Hangi şehire gidiyorsun? Sao Paulo'ya gidiyorum abicim. Hoş geldiniz. Abone, beğeni, yorum, paylaşım için desteklerinizi bekliyoruz. Abi ismimi oku. Hadi senin için okuyacağım. Normalde okumuyorum da. Muhammed Emin Soylu. Uçak Airbus A321 herhalde. Neo A320 miydi? 21 miydi? Neydi? Bu şekilde. Bu düşen uçaklar var diye bir ara hani Orta Afrika'da falan düşmüştü bir iki tane. O uçakların aynısı. Carlos Condalves, Seja bem-vindo meu YouTube kanal. Obrigado. Nereye gidiyorsun? Haçan nereye gidiyorum abi, böyle uçacağım ya bir 4 saat. Abi lütfen ismimi oku. Hadi bugün kıyak geçiyorum size. Sümeyye okuduk ismini. Mustafa, sürüngen fare, Brezilya faresi. Nereye Mustafa? Dur yayında dur. 3 dakika daha dur. Ezdilan seni isimsiz bak lağım faresi. Beyinsiz herif. Ama önce görev dediğin Şeker merhaba, hoş geldin. Oho, motor sesi efsane. Abi ismimi oku. Okuyamam.
Gönderirim abi. Hiç acımam. Tugay. Direkt gönderirim abi. Motordan çıkan sesi duyuyor mu Tugay? Bak sesi dinle. Aynen geliyor ses demiş. Birazdan kalkacak. Zahide defol git lağım faresi.
Bom, infelizmente ela tem que permanecer nesse assento. O que que aconteceu?
Hostes, arkadaki hostes abimiz.
Ele é deficiente e tem um sim. O dono do assento.
Ananın yanına göm beni. Kulçet. Ananla birlikte yatmak istiyorum.
Passageiro de lá, ele
Abi ismimi oku. Okurum abicim. Yalçın Dinç.
Você faz muita questão de sentar no seu assento?
<laughs> Daha ne diyeyim yani. Uçak düşerse diyor nereye gömelim diyor. Adam selam vereceğine veya bir merhaba der değil mi? Lağım faresi işte ne yapacağım Tugay? Ben de cevabı verdim. İnşallah sağ salim gidersiniz. Amin. Ne diyorsun? Aa, bir tane daha gelmiş lağım faresi. Sana da güle güle lan. Ulan bu uçak kalkmasaydı var ya, uçağın içinde iyi izlenme alıyoruz Tugay. 200 kişiyle yayına devam ederdik valla.
Cuidado, sim. Depois eu explico pro senhor, tá? Pode ir lá pro seu assento, eu ajudo o senhor.
<laughs> Bayağı hızlı başladı oğlum yayına. Koptu gidiyor yayın. Bay Corinthians, Sabrina Silva, Seja Benvindo, YouTube kanal Fortaleza. Hak etti çünkü Esra Hanım o. Ona bakıyordum ben de demiş. 98'e düştük olsun. Haydi bakalım. Hayırlı yolculuklar demiş. Düşerse de Allah'tan ölüm. Yapacak bir şey yok. Fortaleza'dan Sao Paulo'ya.
Se quiser mudar de fazer só vou fazer o
Eu vou para Fortaleza. Eu vou para Sao Paulo.
Estão sentados aqui na saída de emergência, tá?
Victor. Hola, hola. Boa noite, boa tarde, desculpa.
Menores de 15 anos.
Yolculuk nereye? Sao Paulo. Abi ismimi okuyor. Ali Mezarcı okudum.
Sentem aptos a nos ajudar?
158'e çıktık.
Somente com autorização da tripulação, tá? O senhor eu vou ter que
İsim okudukça yükseliyor. Evet, isminizi okuyacağım. Sağ selamet. Eyvallah. Aleykümselam. Ne diyor?
Aí você pode sentar no meio aqui, tá?
İnşallah 10.000 abone olur. İnşallah. Abi sıkıntılı mısın? Senin kadar sıkıntılı olamadım. Lağım faresi Elif. Güle güle. İsmimi okusan abi. Nugan Biraç okuduk abicim. Bak isim okuyunca 200 kişi oluyoruz Tugay. İlk defa yayınımda 200 kişi var biliyor musun Tugay? İlk defa. Uçak kalkmasın bari. Bir yarım saat rotar yapsa da rekora kırsak, egale etsek. 15-20 bin görüntülenme alırız herhalde. Evet, uçak kalkıyor. Sıkı bağladım zaten kemeri. <laughs> İsmimi okur musun? Kufi okuduk. Hadi bir uçak kalkmasına yakın bir 500 kişi gelse. Abim nereye? Abim Sao Paulo'ya gidiyoruz.
Atenção, por favor. Apresentaremos agora as informações de segurança para este avião. Observem atentamente os letreiros e avisos luminosos, assim como as instruções dadas pela tripulação.
Mor ışıklar güzel yapmışlar aslında ama A321 Neo'ları sevmiyorum.
Equipamentos eletrônicos podem ser utilizados apenas em modo avião.
Da onde eu vou para Sao Paulo, Sao Paulo amigo.
Equipamentos que não possuam essa função devem ser desligados.
Esselamu aleyküm, aleyküm selam, hoş geldiniz abi.
Caso algum detento fique preso em seus assentos, antes de tirá-lo ou mover o assento, nos avise que iremos ajudá-lo.
Saat kaç saat sürecek? Kaç saat sürecek abi? 4 saat sürecek. 3 saat 50 dakika. Evet arkadaşlar, abone, beğeni, yorum, paylaşım için desteklerinizi bekliyoruz.
Atendam ao sinal luminoso de atar Afivelando seu cinto de segurança.
Tugay uçak kalktı Tugay.
Para isso, unam as pontas e ajuste ao corpo.
Gidiyoruz Tugay.
Para abri-lo, puxem a parte superior. Recomendamos manter o cinto de segurança afivelado e visível durante todo o voo, mesmo que o sinal de atar cintos esteja desligado.
Uçakları gösteremiyorum. Cam tarafında değilim. Yanımda adam var.
É proibido fumar a bordo, inclusive cigarros eletrônicos. Manipular os detectores de fumaça nos lavatórios é proibido por lei.
Evet, elektriği kapatın diyor. Haydi yayını kapatıyorum arkadaşlar.
Para a decolagem, sua poltrona deve permanecer na posição vertical.
Sağ olun. Teşekkürler hepinize.
A mesa